Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ta ilk başta ashabına namazı öğretirken sallu kema ra'eytumuni usalli. Bana bakın, ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle namaz kılın buyuruyor. Binaenaleyh çocuklar annelerine babalarına bakıyor, onlar nasıl namaz kılıyorlarsa kendileri de öyle namaz kılmaya çalışıyorlar. Onları taklit ediyorlar. Onların okumalarını taklit ediyorlar. Binaenaleyh Kur'an-ı Kerim'i okumak namazın farzlarından biri. Namazda Kur'an-ı Kerim okumak durumundayız. Çünkü namazı namaz yapan temellerden bir tanesi Kur'an kıraatidir. Bu kıraatin elbette düzgün olması lazım gelir. Tecvide uygun olarak yapılması lazım gelir. Fakat bunu beceremeyen bir kimse, çünkü özellikle de alfabe değiştikten sonra efendim biz Kur'an harflerine aşinalığı kaybettik. Eskiden okur yazar olan herkes tabii olarak Kur'an-ı Kerim kıraat edebilme imkanına sahipti. Efendim bir harf inkılabı yapıldı ve Kur'an harfleri yerine e, Latin alfabesi getirildi. Böylelikle Kur'an ile olan bağımız koptu. altmış yaşında, yetmiş yaşında bir Müslüman eyvah ben ne yaptım bugüne kadar, namazsız bir hayat, Kur'ansız bir hayat geçirdim deyip tövbe ettiğinde şimdi onun önünde çok zorlu ve çetin bir yol görünüyor. Bunu e, geçebilmek kolay değil. Ama geçebilmek kolay değil diye pes edecek halimiz yok. Bugünün teknik imkanlarını kullanarak efendim Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyan hoca efendilerin okumalarını çok çok dinlemek suretiyle efendim bir Fatiha suresini bir insan elli defa, altmış defa, yüz defa, iki yüz defa, bin defa dinlese elbette okuyan gibi Kur'an-ı Kerim'i okuma kabiliyetini elde eder. Biz gençliğimizde Arapça öğrenirken Arapça konuşan hoca efendilerin kasetlerini ben deyeyim yüz defa, siz deyin iki yüz defa tekrar tekrar dinlerdik. Böylelikle Arapça konuşma kabiliyetimizi geliştirmeye çalışırdık. Cenab-ı Allah da iki kulak vermiş. Bu kulağa giren şeyler bir müddet sonra ağızdan olduğu gibi çıkıyor. Bunun için Kur'an-ı Kerim'i okuma problemi yaşayan, tecvidli okuma, düzgün okuma problemi yaşayan kardeşlerimizin oturup böyle bir hoca efendinin rahle-i tedrisatına girmeleri gerekiyor. Boş vakitlerinde Kulaklarına kulaklık takarak bol bol bu sureleri okumaları gerekiyor ve bunu hayatlarının bir parçası haline getirmeleri gerekiyor. Bunu da elhamdülillah Türkiye'mizde yapma imkanımız çok çok fazla bulunuyor. Camilerimizde imam efendilerimiz, müezzin efendilerimiz hemen hemen hepsi bu noktada cemaatimize hizmet etmeye hazır durumdalar. Diyanetimiz bu iş için özel ilgi ve alaka gösteriyor. Dolayısıyla akşam namazından sonra on dakika, on beş dakika bir hoca efendiyle Kur'an-ı Kerim okuma çalışması yapabilir. Ama tabii bir günde, iki günde, üç günde, bir ayda, iki ayda bunun düzelmesi kolay bir şey değil. Belki bir sene, iki sene bu süre uzayabilir. Ama sabırla buna devam etmek lazım. Buna devam ettiğimiz sürece de yanlışlarımızı, eksiklerimizi Cenab-ı Allah yanlışıyla, eksiğiyle tam bir şekilde kabul edecektir. Çünkü فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ buyuruyor Cenab-ı Allah. Kolayınıza geleni okuyunuz ve okuyabildiğiniz şekilde okuyunuz. Elbette Kur'an-ı Kerim alfabesi bizim bugün kullandığımız Latin alfabesinden farklı bir takım kelime harfler taşıdığı için bu harfler e, yeni öğrenen birine kolay değildir. İşte boğazdan gelen ha gibi, efendim gırtlaktan gelen hı gibi, ayın harfi gibi bunlar yabancı e, kimseler için, yani bu harflerle yeni tanışan birileri için kolay çıkartılabilecek harfler değildir. Mamafi e, sabırla, ısrarla bu işin doğrusunu, düzgününü öğrenmeye gayret etmek lazım. Bu süre zarfında da elbette ibadetlerimizi elimizden geldiği şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Buradaki eksiğimizi, kusurumuzu Cenab-ı Allah affeder. Nitekim Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ayakta namaz kılamıyorsan oturarak namaz kıl diyor. Oturarak namaz kılamıyorsan yatarak namazını kıl diyor. Burada asıl olan namazın kılınmasıdır, eda edilmesidir. Şunu yapamıyorum diye, yani ayakta duramıyorum, rüküye gidemiyorum, oturamıyorum diye namazı bırakmak bir mazeret olarak düşünülemez. Kur'an-ı Kerim okuyamıyorum diyerek de bir insan namazı bırakamaz. Elimizden geldiği kadarıyla okumaya gayret ederiz. Bir yandan da elimizden gelenin daha iyisini yapmak için bir eğitim sürecini devam ettiririz. Cenab-ı Allah e, gafur ve rahimdir. Bizim eksiğimizi, gediğimizi eksik ve gedik olarak değil de tas tamam olarak kabul buyurur inşallah.
İnşallah hocam, Allah razı olsun.